Bugün sizlerle birlikte G T A serisinin hangi oyunları efsaneydi, hangileri seriyi geliştirdi bir bakacağız. İlk sırada G T A bir var. Üstten bakış açısı, basit grafikler ama oynarken o kaos hissi müthişti. Oyunculara istediğin gibi takılabilirsin hissini veren ilk oyundu. İkinci sırada G T A London bin dokuz yüz altmış dokuz var. Küçük bir ek paket ama Londra temasıyla çok eğlenceliydi. Yeni görevler ve farklı bir şehir atmosferi kattı. Üçüncü sırada G T A London bin dokuz yüz altmış bir var. bin dokuz yüz altmış dokuzun öncesini konu alıyordu. Küçük ama nostaljik bir deneyim sunuyordu. Dördüncü sırada G T A iki var. Gelecekte geçen bir şehir, farklı çeteler ve yeni silahlar. O zamanlar için yenilikçiydi ve oynanışı ciddi şekilde geliştirdi. Beşinci sırada G T A üç var. Serinin üç D'ye geçtiği oyun. Liberty City açık dünya ve hikaye derinliği ile modern G T A deneyimini başlattı. Altıncı sırada Vice City var. seksenler teması ve Miami havası. Tommy Vercetti unutulmaz müzikler ve renkli şehir atmosferi ile oyuncuların hafızasına kazındı. Yedinci sırada San Andreas var. C J ile üç şehir ve devasa açık dünya. Bisiklet, jetpack ve gang savaşlarıyla kültleşti. sekizinci sırada G T A dört var. Liberty City'ye dönüş ve Niko Bellic. Gerçekçi mekanikler, detaylı karakterler ve karanlık hikaye ile zirvede. dokuzuncu sırada G T A V var. Los Santos, üç karakter ve G T A Online. Modern klasik ama G T A üçün karanlık havasını geçemiyor. Şimdi G T A serisinin yan oyunlarına hızlıca bakalım. Liberty City Stories. P S P için çıkmış, G T A D C öncesini anlatıyor. Tony Cipriani'yi kontrol ediyoruz. Küçük bir harita ama taşınabilir oynanışıyla oldukça keyifli. Vice City Stories. Vice City'nin öncesi Victor Vance ile mafya dünyasına giriş yapıyoruz. Ek görevler ve yeni detaylarla klasik Vice City havasını veriyor. G T A Advance. G B A için iki D G T A oyunu. Liberty City'de geçiyor. Küçük ama eğlenceli görevleriyle nostalji sunuyor. Chinatown Wars. D S, P S P ve mobil platformlarda oynanabiliyor. Liberty City'de geçiyor, mini oyunlar ve hackleme görevleriyle farklı bir deneyim sunuyor. Grafikler çizgi roman tarzı ve hikaye de ciddi. Her biri kendi döneminde yenilikler sundu, klasik seriyi destekledi ve farklı deneyimler yarattı. Benim için en iyi G T A oyunu G T A dörttür. Sizce en iyi G T A oyunu hangisidir? Yorumlara yazmayı unutmayın.